AFAD Bursa Akredite Ekipler Voleybol Turnuvası. AFAD Bursa İl Müdürü Mehmet Buldan'ın rakip değiliz, ekibiz mesajıyla verilen startla başladı. İlk gün geride kaldı. Yunus Emre Spor Salonu'nda sahaya çıkan her ekip yalnızca voleybol oynamadı. Dostluğun, dayanışmanın ve kardeşliğin en güzel örneklerini sergiledi. Günün açılışında Kumdak ve Cansu'yu karşı karşıya geldi. Mücadele dolu dakikaların ardından yoluna devam eden taraf Kumdak oldu. Ama Cansu'yu centilmenliğiyle turnuvaya değer kattı. Ardından İ H H ve Cortex sahadaydı. Heyecanı yüksek setler izledik. Çeyrek final biletini alan İ H H olurken Cortex mücadele ruhuyla alkış aldı. Bir diğer eşleşmede İndak ve Bakut sahaya çıktı. Tribünleri ayağa kaldıran anların ardından İndak turu geçti. Bakut ise gösterdiği sportmenlikle gönüllerde kazandı. Sıradaki maçta AFAD ve Yıldırım Belediyesi sahaya çıktı. Güçlü servisler, yüksek tempolu setler yoluna devam eden AFAD oldu. Yıldırım Belediyesi ise gösterdiği özveriyle turnuvaya renk kattı. Heyecan bitmedi. Andayla Buski sahaya çıktı. Kıran kırana geçen mücadelenin sonunda gülen taraf Anda oldu. Buski ise sergilediği azimle unutulmaz anlar yaşattı. Devamında M E B AKUB ve Türk Telekom A K sahaya çıktı. Çekişmeli setlerin sonunda M E B AKUB bir üst tura yükseldi. Türk Telekom A K ise centilmen tavrıyla takdir topladı. Sonraki karşılaşmada Nak ve Çelebi sahaya çıktı. Heyecan dolu geçen anların sonunda turu geçen Nak oldu. Çelebi ise mücadelesiyle alkış aldı. Ve ilk turun kapanışında Akut'la Magame sahaya çıktı. Güçlü oyunuyla Akut çeyrek finale yükseldi. Magame ise azmiyle takdir kazandı. Böylece çeyrek finalde sahne alacak ekipler belli oldu. Kumdak ve İ H H, İndak ve AFAD, Anda ve M E B AKUB, Nak ve Akut. Şimdi gözler çeyrek finalde. Heyecanın, mücadelenin ve kardeşliğin daha da büyüyeceği yeni bir aşamaya geçiyoruz. Çünkü bu turnuvada sonuç ne olursa olsun en büyük kazanan dostluk, birlik ve ekip ruhu olacak.